Fransa'nın başkenti Paris'te sol eğilimli Liberation gazetesine düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi ağır şekilde yaralandı. Görgü tanıkları saldırganın kırklı yaşlarında kısa saçlı bir erkek olduğunu ve av tüfeğiyle iki el ateş açtıktan sonra olay yerinden uzaklaştığını belirtti. Liberation gazetesinin yayın yönetmeni son dönemde basını hedef alan saldırılara karşı destek çağrısında bulundu.
Ce niveau de violence, ce climat autour d'un métier qui est un métier comme un autre, si ce n'est qu'il est essentiel pour le fonctionnement de la démocratie, doit alerter l'ensemble de nos concitoyens.
Bu şiddet derecesi demokrasinin işleyişi için esas teşkil eden bir meslek etrafında oluşturulan atmosfer bütün vatandaşlarımızı harekete geçirmeli. Gazete binasına düzenlenen silahlı saldırıdan yaklaşık doksan dakika sonra Paris'in La Defense bölgesinde bulunan Societe Generale Bankası'nın önünde de silah sesleri duyuldu. Her iki saldırının da aynı kişi tarafından düzenlendiği sanılıyor. Paris'te geçtiğimiz hafta B F M televizyonunun stüdyolarına giren silahlı bir kişi çalışanları tehdit etmişti.